Çektim. Yok.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Yine aynı sistem yapıyoruz herhalde, değil mi?
Aynı sistem hocam. Eğer vaktiniz olursa Anadolu Ajans'ta bir soru daha sormak istiyorum.
Tamam. Öncelikle psikolojisi oldukça güçlü bir müsabaka oynadık. Maçın son dakikalarında 2-1 geriye düşmemize rağmen her türlü zorluğa karşı mücadele eden bir oyuncu grubum vardı. Teslim olmadılar, pes etmediler. Ve bize mutlu olabileceğimiz bir skor armağan ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Geldiğimiz andan itibaren bazı şeylere değinmekte fayda var diye düşünüyorum. 6 tane oyuncumuzu, bunlardan 4-5 tanesini uzun süre olmak kaydıyla kullanamadık. Bugünkü maça o şekilde. Yani Abarhoun'un durumunu dikkate alırsak, Umar'ın uzun süre kullanılamayacağını dikkate alırsak, Gökhan'ın çok uzun bir zamandır kullanamadığımızı, yine Miko ve Tunay'ın sakatlıktan dolayı kullanamadığımızda dikkate alınırsa, Oğulcan'ın da fesih sebebiyle ayrılması bizleri hayli zor duruma soktu. Ama elimizde var olan oyuncularımız inanılmaz özveri gösteriyorlar, iyi çalışıyorlar. Ama bu bir ekip işi, bu bir zorluklara karşı direnç koyma işi, mücadele işi. Her türlü eksiği yok sayıp teslim olmadan saha içerisinde mücadele etmeleri bizleri hocaları, büyükler olarak çok memnun etti. Tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Camiamıza hayırlı olsun. Tabii ki bu süreç içerisinde alınabilecek bir kötü sonuç Allah korusun psikolojik olarak bizi de yıkabilirdi. Bu geri dönüş ayrı bir galibiyet olarak, ayrı bir kazanım olarak bize çok anlamlı geldi. Onun için çok özel bir 3 puan camiamıza hayırlı olsun.
Hocam son anlarda iki oyuncu değişikliğiyle müdahale ettiniz. Rakip de 10 kişiydi. Geçen hafta da bir bireysel penaltı. Bu hafta aynı oyuncu tabii bir anlamda hatasını telafi etti gibi gözüküyor. Futbol mucizelerle dolu. Orada penaltı, burada ise golü getirdi. İsmail ceza sahası içerisinde farklı bir müdahale. Siz de her şeyde söylüyorsunuz, mücadele ediyorsunuz değişim için ama bu kadar stres, yük, mucizeler.
Şimdi şöyle, İsmail epey bir zamandır bizimle beraber antrenman yapamıyor. Bugün maçta kullanacağımız anda da ağrı kesici iğneyle beraber müsabakanın içine çıktı, müsabakaya devam etti. Biz bazı özellerimizi sizlerle paylaşamıyoruz ama Bu oyuncularımın ben iyi niyetinden zerre kadar şüphe etmiyorum. Geçen haftaki tamamen talihsizlik. Bu hafta bazen oyuncunun antrenman yapamadığı dönemler içerisinde melekelerini kaybedebilir, koordinasyonunu kaybedebilir. Bunu da bu şekilde değerlendirmek lazım ama tabii ki o tecrübedeki oyuncuların biraz daha hassas, biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Ben tamamen uzun bir zamandır antrenman yapamayıp işte bu ağrılarının üzerine giderek vermiş olduğu gayretin karşılığındaki koordinasyon yetersizliği olarak değerlendiriyorum. İnşallah ağrılarından arındığı anda tekrar bildiğimiz İsmail olarak bize katkı verecek. Tabii son dönemlerde penaltıları da kaybetmek üzücü. Bizim acımıza talihsizlik ama o sahanın içerisindeki mücadelenin tamamında bunlar var. Bazen biz bekliyoruz, alamıyoruz. Bazen farklı şekillerde çalınıyor. Ama bu işin doğasında, o sahanın içerisindeki verilen mücadelenin içerisinde bunların hepsi var. Oyuncularımın kolayının peşinde değil, yani kolay kazanımın peşinde değil. Bazen dirsek yedikleri zamanda, bazen itildikleri zamanda bir duruş gösteriyorlar. Biz bunu bu haliyle daha çok seviyoruz. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde kalesinde penaltı golü gören de değil de inşallah penaltı golüyle kazanan takım olarak, takımın hocası olarak konuşmak isterim. Umarım bu geri dönüş bir anlam ifade eder. Bu sezonu arzu ettiğimiz nokta içerisinde inşallah tamamlarız. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.